Arkadaşlar sizinle birlikte bir kuş.
Kendim yemek yapmıyorum. Ben tırmıktan bir, bir kaşık yedi daha yemiyor dedim.
Yani ee, böyle yapsam.
Benim ekmeğimi yemiyor. Benim etmedikten geri ben elin eline bakamam dedim. Ben gideceğim. Sen gitmiyorsan ben gideceğim dedim.
Hayır, bu olmaz. Arkadaşlar bakın bu kuş ama biz dayımlardayız.
Halleden Ali. Bunlar öyle bak.
Yani abime göstereyim ya.
Terörist, tam terörist, tam terörist o. Tam terörist gibi hani üstün, üst, üstün başında öyleydi ya. Üstün başında herif gibiydi ya, mont, montu çizme ilk kalkan. Başında da kavuk mu vardı, bir şey vardı. Başın, başında bir şey vardı.
Sadece büyüye mi karşılık veriyor?
E, fes işte. Hmm, o da.
Arkadaşlar bunu izliyor.
Karı iyi değil, onların hiçbiri iyi değil. Av bir de felç geçiren karı bırakıyor.
Ve siz beni gördünüz herhalde. Bakın kaydırak.
Olmadığı belli işte. Hep para, para, para mal içinde.
Kaymayız. Şu rahat keyfimi edeyim ya. Oh. Çok iyi. Videoma like atın ve abone olun. Hadi bay bay.